Dostlar, 10. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı konu anlatımı, soru çözümü çalışmalarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. ENS yayınlarından çıkan konu özetli soru bankamızla birlikte. Kıymetli dostlar, bugünkü dersimizde ikinci tema yani kelimelerin ritmi 12. hafta 5. video konu anlatımını yapacağız. Ünlem konusunu ele alacağız. Bu da yetmeyecek. Edat, bağlaç, ünlemlerle ilgili çok güzel etkinliklerimiz var. Tam bir yazılıya hazırlık olacak. Haydi notlarımız gelsin ve dersimize başlayalım. Evet, kitabımızda 113. sayfa 12. hafta 5. video konu anlatımı. Ünlem nedir? Aslında kolay bir konudur. Herhangi bir duyguyu ifade eden ya da seslenmeleri yansıtan sözcüklerdir. Ünlemlerden bazıları asıl ünlemler olarak değerlendirilir. Diğerleri ise ünlem anlamı kazanan, yani özünde ünlem değil de cümlede kullanıldığı duruma göre ünlem olarak değer kazanan sözcüklerdir. Asıl ünlemler ya bir seslenmedir ya da bir duyguyu ifade eder. Ey, hey, bire, behey, tüh, eyvah, şşt, ayol gibi sözcükler. Örneğin, of şu arabanın güzelliğine bak. Burada ne var? Beğenme. Eyvah, bana verilen dosyayı kaybettim. Panik. Ah, nerede o eski dostluklar? Özlem gibi. Ünlem anlamı kazanan sözcükler, örneğin bir fiil ya da bir isim cümlede ünlem görevi kazanabilir. Örneğin Allah iyiliğini versin. Bu komple bir ünlem. Yazıklar olsun. Komple bir ünlem. Arkadaş normalde isimdir ama hitap için kullanırsan arkadaş sana uğurlar olsun. Bak artık ünlem oldu. Çabuk koşun ünlem oldu. Gelin hemen ünlem oldu. Sınavım iyi geçti yaşasın ünlem oldu. Normalde bir fiildir ama cümlede böyle bir duygu aktarımı görüyorsanız artık ünlemleşmiştir. Örneğin anne kelimesi isimdir. Anne ben buradayım diye kullanırsan, hitap için kullanırsan artık ünlemleşir. Şurada güzel bir notumuz var. Dikkat! Ünlemler ismin hal eklerini alırsa, yani çekim eki alırsa artık ünlem anlamını kaybeder ve isimleşir, adlaşır. Örneğin ah bu bir ünlemdir. Fakat alma mazlumun ahını derken artık bu burada isimleşmiş ve isim olarak değerlendirilmelidir. Unutmayalım. Peki hocam gelsin aktif öğrenme alanımız ne demiş? Aşağıda verilen parçada bulunan edat ve bağlaçları tespit ederek alttaki kutucuğa yazınız diyor. Bakalım hocam. Vakti zamanın birinde büyük bir diyarın padişahı vardı. Padişahın Cihanşah adında yüzü nurlu, içi sürurlu, dal gövdeli, güler yüzlü, neşeli bir oğlu vardı. Cihanşah boş zamanlarında babasının vezirinin oğlu Ahmet Şah ile buluşur, ile edattır değil mi? Çünkü yerine V koyamıyoruz. Konuşurdu. İki arkadaş birbirlerine pek ısınmışlardı. Ava beraber giderlerdi. Beraber cirit oynarlar, ok atarlar, keyiflerini ağır pahaya satarlardı.
İki arkadaş bir bahar günü atlarına binip uzak ülkelere doğru, bak e doğru, böyle bir ekle ilişme görüyorsanız kesinlikle edattır. E doğru, şuraya yazalım hocam. Devam. Gezmeye çıktılar. Vara vara indiler bir hana. Han da, d da ayrı yazılan d da görürsek bağlaçtır. Nasıl han? Duvarlarına bakınca heybet verirdi insana. O gece yattılar. Sabahleyin kalktıkları zaman gözlerini ovuşturan Cihanşah başını kaldırıp duvara baktı. Duvarda bir nevcivanın resmi vardı ki bağlaçtır hocam. Yiğidin gözünü ondan ayırmasını açardı. Gözleri ceylan, dudağı mercan, görünüşü gılman ama sözcüğü bir bağlaçtır. Onu da şuraya alalım. Yaradan yaratmış o suretle bir insan. Suret ile, şurada bir ile edatımız var. Öbekleşmiş. Cihanşah resme iyice baktıktan sonra hancıyı çağırdı ve bağlaçtır. Şuraya ekleyelim hocam. Ve kızın kimin neyi olduğunu sual eyledi. Hancı içini bir çekip aman oğlum bu kız aman ünlemdir, ünlemi istemedi bizden. Bu kız anlaşılan padişahın kızıdır. Ona göz koyayım deme. Onun yüzünden nice canlar kurban, nice kanlar revan olmuştur dedi. Cihanşah hancının sözlerini aldırmadı. Ahmet Şah ile atladığı gibi atına düştü yoluna gibi edattır. Şuraya ekleyelim hocam. Bir de şurada ne var? İle var değil mi? Ahmet Şah ile atladığı gibi. Evet, buradaki ile de edattır. İleyi edat olarak yazdık zaten. Evet, dolayısıyla cevabımız bu şekilde. Peki gelelim ikinci soruya. Aşağıdaki sözcüklerden hangileri edat, hangileri bağlaçtır? Hocam kadar edattır. Şuraya yazalım. Kadar edat. Hatta bağlaçtır. Evet. Fakat çok meşhur bir bağlaçtır. Fakat oysa çok meşhur bir bağlaçtır. Karşın, e karşın şeklinde kullanılır değil mi? Edattır. Üzere edattır hocam. Evet. Çünkü çok meşhur bir bağlaçtır. Deyin, akşama değin. Evet, bu bir edattır. Bak böyle sözcükleri iliştiriyorsanız edattır. Hele bir ekle beraber. Devam. <clears throat> Evet. Üzere, için, için sözcüğü en meşhur edatlarımızdan biridir. Çünkü, çünkü bağlaçtır. Deyini yazdık. Rağmen, rağmen. Buna rağmen deriz değil mi? Buna rağmen edattır. Üzere yazdık mı? Evet, edattır. Bile gözden çok kaçan bir bağlaçtır. Bile, dahi de. Göre çok meşhur bir edatımızdır. Dolayı, bundan dolayı, evet şuraya yazalım. Edattır. Yahut, vatan yahut Silistre bağlaçtır. Peki. Numaralanmış cümlelerde ünlemler hangi anlamda kullanılmıştır? Aa, yeter artık bu saçmalıkları duymak istemiyorum. Bıkkınlık anlamı var değil mi? Bıkkınlık, bıkmış adam. Vah vah, zavallı adam koca evde tek başına yaşıyor. Evet, burada üzüntü ya da acıma diyebiliriz. Tüh, 2 dakika ile uçağı kaçırdık. Burada ne vardır? Bir hayıflanma vardır değil mi? Bir hayıflanma.
Uf, bacağımı masanın kenarına çarptım. Evet, burada acı var. Vay, demek sildin bizi gönül defterinden. Burada bir sitem söz konusu karşımızdaki kişiye. Peki hocam diğer sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlelerde edat, bağlaç ve ünlemlerle ilgili verilen bilgilerin doğru ya da yanlış olduklarını yanına yazınız. Edatlar cümleden çıkarıldıklarında cümlenin anlamında bir daralma olur mu? Kesinlikle olur. Bazı edatlar yalnızca ad durum ekleriyle kullanılabilir. Evet, bazı edatlar evet hal ekleri alıyor. Rağmen mesela, buna rağmen, değil mi? Evet, doğru. Yalnız ve ancak sözcükleri cümlede fakat anlamındaysa edattır. Hayır, bağlaçtır. Yanlış. Gibi edatı cümleye benzerlik, olabilirlik, şüphe anlamı katabilir mi? Evet, katabilir. Mesela geliyor gibi ya da melek gibi, değil mi? Üzere edatı cümleye sadece amaç anlamı katabilir. Konuşmak üzere çıktı ama mesela gelmek üzere dersem yaklaşıklık anlamı da katabilir. Elindeki testiyi ağzına kadar doldurdu cümlesinde edat cümleye karşılaştırma anlamı katmıştır. Ağzına kadar derken evet orada bir karşılaştırma var doluluk bakımından. Kadar ve gibi edatları başka sözcüklerle birleşik söz öbeği oluşturarak sıfat ya da zarf görevinde kullanılır mı? Evet, melek kadar iyiydi mesela. Ya da melek gibi insan deriz, sıfat görevinde kullanılmış olur. Bağlaçlar tek başına anlam taşımaz, doğrudur. Bağlaçlar sadece eş görevli sözcükleri bağlar. Hayır, cümleleri de bağlar. İle sözcüğünün bağlaç olabilmesi için cümlede ve yerine kullanılması lazım. Evet, doğrudur. Peki gelelim şu sorumuza. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde edat, hangilerinde bağlaç vardır? Tartışmada onu tutamadığı için bu edat. Polis romanlarına karşı, evet bu bir edat. Devam. Onu daha önce görmüş gibi, gibi edat. Evet. Ben de bağlaç. Onu buraya yazalım. Aşırı sıcaktan ötürü, den ötürü, evet bu bir edattır. Çocuklar gizlilik kavramını zaman ile yerine ve getiremediğimiz için edattır. Onu da şuraya alalım. Işıklar yanmadığına göre evet edattır. Gel kardeşim seni de buraya yazalım. Yalan söylese bile dahi de, evet bu bir bağlaçtır. Şöyle koyalım. Zayıflayacağım diyorsun. Ne ekmekten vazgeçiyorsun ne pilav yemekten, ne bağlacıdır. 9 numarayı da buraya yazalım. Evet kıymetli dostlar, bir sonraki dersimizde artık bunun kazanım testini çözeceğiz. O dersi kaçırmayın, bu konuyu iyice bir pekiştirelim. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi yorum, paylaşım, beğeni, her türlü desteğiniz için sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.